İşte Paris'te dans edildiğinde Kanuni Sultan Süleyman'ın göndermiş olduğu mektup o Paris'teki tango dansının yüz sene boyunca yasaklanmasına sebep olmuş diye anlatılır. Onun dışında Abdülhamit döneminde yaşanan bir olay yine İslam, Fransa'da bir tiyatro sergilenecek. Muhammed'in Cenneti isimli bir tiyatro aleyhissalatü vesselam. Bu tiyatroda Peygamber aleyhissalatü vesselam'a hakaretler edilecekti. Ee, Abdülhamit bir tane mektup gönderir Fransa'ya. O tiyatroyu yasaklayacaksınız. Yasaklamasanız ordu göndereceğiz diye. Gerçekten de tiyatro yasaklanır. Daha sonra tiyatroyu organize edenler İtalya'ya giderler. Orada tiyatroyu yapmak için. Abdülhamit İtalya'ya mektup gönderir. Eğer tiyatro oynanırsa oraya ordu göndereceğiz. İtalya'da yasaklanır. Tiyatro organizatörleri İngiltere'ye geçerler. İngiltere'ye mektup gönderir. Orada bu adamlar tiyatro oynayacaklar. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'a hakaret edecekler. Öyle bir şey olsun, ordularımız oradadır. İngiltere'de bu olay resmi olarak yasaklanır. Ta ki Amerika'ya gider tiyatro organizatörleri. Amerika'ya gittiğini duyunca Abdülhamit Amerika'ya da mektup gönderir. Amerika'da bu tiyatroyu resmi olarak yasaklar. İslam devleti yaşandığında, izzeti ve şerefi yaşadığı zaman bütün Avrupalı kafirler devlete boyun eğmiş, itaat etmiştir. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'a hakareti asla akıllarından dahi geçirmemişlerdir. Şimdi ortada devlet olmayınca, şeriat olmayınca, hakkıyla uygulanan bir şeriat olmayınca yeryüzünde, dolayısıyla kafirler istedikleri gibi hakaretleri ediyorlar gördüğünüz gibi. Mesela Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'a bu dergi daha önce defalarca hakaret etti. Defalarca Müslümanlar gösteriler yaptılar. Dünyanın çeşitli bölgelerine hiçbir şekilde etkili olmadı. Sadece iki üç gün önceki bu olayı biliyorsunuz ne kadar etkili oldu. Herkes bundan bahsediyor. Doğrusudur, yanlışıdır, bunu burada tartışmıyoruz. Bu da sadece kafirler kesinlikle Müslümanların uzaktan bağırmalarına asla aldırış etmezler. Kesinlikle aldırış etmezler. Yıllarca bu adamlar karikatürleri çizdiler. Hiç kimse de sesini çıkarmadı İslam devletlerinin ufak tefek gösterilerin dışında. Resmi olarak kimse kınamıyor. Sadece ufak tefek Müslümanlar gösteriler yaptılar. Ve yine iki üç gün önceki olayda hatırlayın on iki kişi Paris'te can verdi. Bununla beraber aynı gün Irak'ta seksen üç kişi öldü. Aynı gün Yemen'de otuz sekiz kişi öldü. Aynı gün Afganistan'da yirmi iki kişi öldü. Suriye'de yirmi altı kişi öldü. Aynı güne, aynı gün hiç kimse İslam devletlerinde ölen Müslümanlardan bahsetmedi. Çünkü Müslümanın kanı ucuz ya. Kimse ondan bahsetmez. on iki tane Fransız öldü, bütün dünya ayakta. Hala da ayakta. Bütün dünyanın gündemi o. Başka hiçbir gündem yok dünyada. Müslümanların kanı değersizdir çünkü. Kafirlerin gözünde de böyledir. Hemen ne olacak ondan sonra bu terörist İslam terör dinidir. İslam teröristlerin yuvasıdır ve benzeri şeyler yapılacak. Ama biz biliyoruz ki Allah-u Teala azizdir, Allah-u Teala zuntikamdır. Kafirler belki bu dünyada izzetli gibi görünen bir hayat yaşasalar dahi ahirette elbette ki karşılıklarını görecekler. Tarihte de gördüğünüz gibi Osmanlı Devleti'nde de Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'a hakaretin önüne geçilmiştir. Sürekli.